Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şermin'le mi geldiniz?
Hı hı. Çarşıda karşılaştık. Gelirken onu da aldım.
İyi yapmışsın. Bu ara çok samimisiniz.
Bir mahsuru mu var?
Yok, hiçbir mahsuru yok. Ama lüzumu da yok.
Ben mesafemi korumayı biliyorum anneciğim. Merak etmeyin. Anneciğim. Bak babanın kokusu. Annem benim. Yılmaz'ım benim. Sen olmasan ben ne yapardım?
Ihlamur yaptım.
Neden? Ben ıhlamur mu istedim?
Sıcak sıcak içersin diye yaptım Züleyha.
Züleyha mı? Sen kimsin bana Züleyha diyorsun? Haddini bil Gülten. Bana gelin hanım diyeceksin. Çık dışarı şimdi.
Özür dilerim gelin hanım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin baba.
Hoş bulduk evlat. He, bu şey süt ihalesi için ha? Teminat mektubu. E giriyoruz o zaman süt ihalesine. İyi iyi. Mektubu da evlat.
Efendim baba.
Ne o gene dalmışsın? Züleyha mı?
Yolda karşılaştık bugün. Arabası bozulmuş.
Sen de tamir ettin tabii. Sen ol da ister yar ol ister yara. Lütfun da başım üstüne, kahrın da. Şems öyle söylemiş. Züleyha da senin için hem yar hem yara. Çekeceksin evlat, yolu yok, çekeceksin. Ama iyi ki o yara var. İnsanı insan yapar.
Demek arabasını Yılmaz tamir etti.
Evet yengecim, Yılmaz tamir etti. Hatta ceketini çıkardı, Züleyha'ya verdi tut diye.
Züleyha da tuttu mu?
E tuttu tabii, ne yapacak?
Başka ne konuştular?
Başka e, Yılmaz Züleyha'ya araban ne kadar güzel dedi. Züleyha da sen de bugün çok şıksın Yılmaz dedi. Öyle birbirlerine karşılıklı iltifatlar yani. Hay ben olmasam kim bilir daha neler olurdu da.
Neler olurdu?
Vallahi yengecim yanlış anlamayın ama bu Züleyha Yılmaz'dan hiç vazgeçmiş gibi değil. Hani öyle bir bakıyordu ki Yılmaz'a. Hani Yılmaz gel dese gidecek. Hay bana kalırsa bu kız gidici. Hay yakında bütün eşyalarını toplar, çocuğu da alır kucağına kaçar bu kız. Siz bence bir tedbir alın. Sonra Şermin dedi dersin.
Haddini aşma Şermin.
Aa, ay aşk olsun yenge. Hay ben de gördüğümü söylüyorum. Hayır sizin hoşunuza gitmiyorsa söylemeyeyim o zaman.
Tamam uzatma Şermin. Başka ne konuştular?
Başka ne konuşacaklar? Yetmez mi işte bu?
Gelin hanım öğleye doğru evden çıktı. Çarşıya gitti. Dönüşte Şermin Hanım'a rastladı. Bir saate yakın dışarıda oturdular.
Yanlarına gelen giden oldu mu?
Yok, kimse gelmedi.
Sonra?
Sonra, sonra konağa döndüler beyim. Başka da bir şey olmadı.
Tamam Sait. Sen takip etmeye devam et. En ufak bir şeyden şüphe edersen mutlaka bana haber ver. Bak o Yılmaz karımın yanına yanaşmayacak. Buna engel olacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı beyim. Hiç merak etmeyin.